Esen Hanım merhaba.
Burak Bey de geldiğine göre başlayabiliriz o zaman. Buyurun. Ver oğlum. Şimdi şöyle, ben tadilat için böyle birkaç yer ayırdım size. Buyursunlar.
Ee, bunların hepsi size ait galiba.
Evet canım benim.
Ee, peki kullanım amaçları nedir bu mekanların?
Yani lazım oldukça çok amaçlı kullanıyoruz yani.
Biz de Demir Bey'den neler isteyeceğimizle alakalı hazırlığımızı tamamladık.
Aa tamam. Anlatın bakalım, ben dinliyorum. Şimdi burası diyorsunuz, çiftlik.
Hı hı. Bu en uygun yer. Epeyce geniş.
Sürekli değiştirebiliriz.
Yani ek yapılar, özel izinler.
E, yasal zeminlere takılacak durumlar da var.
Göle yakın. E, çöp arıtma tesisi az ileride. Lazım gelirse onu da kullanırız.
Ee, ne için lazım olabilir orası?
İşte her ihtimale karşı.
Tabii biz planımızdan şaşmayalım.
Anlaştık. Tamam. E, o zaman yer, çiftlik, plan, maksimum zorluk çıkarmak. Bak, bunda bir şey yok yani. İstediğiniz zaman yaparız. Şimdi gelelim diğer konuya.
Hangi diğer konu?
Nedir bu uzay meselesi?
Siz Uzay'ı nereden biliyorsunuz?
Canım yorma, anlat hadi.
Yani bir mesele yok aslında. Burayı Uzay işletiyordu. Tek başına yoruldu sanırım. Kafasını dinlemeye gitti ama gelir birkaç güne.
Uzay yurt dışına çıkmış hanımım.
Yurt dışına mı?
Uruguay.
Evet. Bu çocuk sana borç takmış net.
Ya yok canım. Uzay abi hayatta yapmaz öyle şey. Yani kaç yıldır tanıdığımız adam değil mi Merve?
Yok yok, yani hiç sanmıyorum. Mm-mm. Tatile falan çıkmıştır o.
Çocuklar hesapları kim tutuyordu?
Uzay abi yani her şeyle o ilgilendi.
Siz şu defterleri bir getirin bakalım. Bir ne yapmış, ne yapmamış görelim. Tamam mı?
Yapmış. Happy Pie'ın paralarını almış. Borçları da bana takmış, kaçmış. İnanamıyorum, Uzay abi bunu gerçekten yapmış.
Ay eyvahlar olsun. Yani kırk yıl düşünsem Düşünemiyorum. Yani yok abi dediğimiz adam.
Yani güvendiğimiz, özelimizi anlattığımız adam abi.
Ben bilirim bu cinsi. Kaçınca kurtulacaklarını zannederler.
Aydacığım, senin rakamlarla aran iyidir. Ya nasıl fark edemedim bunu? Yani sen nasıl göremedin?
Çünkü Artem'in batmasın diye gece gündüz çalıştım. Uzay abi de her şeyle ilgileniyordu. Ben de rahata alıştım tabii, ihmal ettim.
Yalnız yani titiz çalışmış. Ufak miktarları oradan oraya serpiştirmiş. Yani dikkatli bakmazsan göremezsin bile. Wow.
Ay Aydacığım ne yapacaksın? Hı? Hayır dükkanı başka birine devret desem bu borçla kim devralır ki?
Ee, Aydacığım, sen yine acele bir karar vermeden önce bir düşün. Tamam?
İyi de ne yapacağım? Ben bu kadar borcun altından nasıl kalkacağım?
Aman ödenmeyecek bir borç değil canım benim. Yani tedarikçileri ararsın. Borcu yeniden yapılandırırsın. Bir tane şef, bir tane barista tuttun mu tamam.
Bu kadar kolay mı?
Yani kolay mı zor mu? Sen karar vereceksin. Yapmadan bilemezsin ki.
Tamam. Beraber bir şekilde hallederiz yani. Hep beraber idare ederiz değil mi biri bulunana kadar?
Evet.
Teşekkür ederim ya. Hepinize çok sağ olun.
O zaman ben hemen ilanı cama asıyorum.
Ben de iş bulma sitelerine yazayım.
Sosyal medyaya da salalım haberi.
Ha, Allah'ım sen affet yarabbim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Canım benim rica ederim. Ne demek? Rica ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.